Yaşamın sonuna yaklaştığını bilerek mi yaşarsın, yoksa sonsuzmuş gibi mi davranırsın? Marcus der ki, her işini sanki bu hayattaki son işinmiş gibi yap. Bu bir çağrı, kendine, doğaya ve özüne dönüş çağrısı. Birinci öğüt, doğaya uygun olan kötü olamaz. Evrenin doğasında kötülük yoktur. Ölüm, acı, yoksulluk, şan, şöhret, bunların hiçbiri ne iyi ne de kötü. Doğaya uygunsa ruhun huzuruna uygundur. Doğa neyi getiriyorsa ruh onu kabullenmelidir. İkinci öğüt, ruhuna saygı duy. Ruh kendine yabancılaştığında zarar verir. Yalancı rol oynadığında, özünden uzaklaştığında, hırsla ve ölçüsüzlükle doğduğunda saygıyı yitirir. Marcus'a göre düşünce sahibi insan ne yaparsa yapsın belli bir nizamla yapmalıdır. Çünkü düşünce ruhun terazisidir. Üçüncü öğüt. Ölümden korkma, anlamaya çalış. Her şey yok olup gidiyor. Peki ölüm nedir? Eğer doğanın bir parçasıysa neden ondan korkarız? Marcus, ölümün sadece bir dönüşüm olduğunu söyler. Acı, korku ve kaygılar zihnin oyunuysa ölüm sadece bir dönüş kapısıdır. Dördüncü öğüt. Her şey aynı yere çıkar. Üç bin yıl da yaşasan, otuz yıl da aynı kapıya çıkacaksın. Hayat dediğimiz o kısa anın sonuna. Öyleyse uzun yaşamak değil, anlamı yaşamak önemlidir. Başkasının değil, kendinin hayatını yaşa. Beşinci öğüt. Hayatı felsefeyle koru. Bizi kim koruyacak? Tanrılar mı? Talih mi? Kader mi? Marcus şöyle der. Bizi koruyacak tek şey felsefedir. Ne acıdan korkar, ne zevkle aldanır, ne sahte gurura teslim olur. Çünkü felsefe ruhun pusulasıdır. Marcus'tan gelen bu sesler aslında kendi iç sesimizin yankısı. Bir gün son işini yapıyormuş gibi yaşamak. Belki de kendine dönüş yolculuğunun tek anahtarı budur.